Kaunos Kaya Mezarlığı'na geldik. Dalyan'da. Mitelos'un oğlu Kaunos. Kaunos'un kurduğu şehir diyelim. Likyalarda yaşamış. Evet, girişi burada. Burada bir yerde gireceğiz. Kubbeli Kilise. Kaunos'un içindeyiz. Bilet aldık arkadaşlar. Şu anda giriş bileti kaç para? Onu sizlere göstermek istiyorum. Giriş bileti on yedi T L elli kuruş. Açık hava mezarlığı, taş mezarlık. Burası Dalyan'da bulunuyor. Melitos'un oğlu Kaunos kurmuş. Şu anda Kubbeli Kilise'ye doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? İşte Kubbeli Kilise burası. Kubbesi yok. Kubbesi kalmamış. Ama diğer kalıntılar duruyor. Gördüğünüz gibi kubbe yok. Ama bütün kalıntılar duruyor. Üçüncü, dördüncü yüzyılda kurulmuş buralar. Dalaman, Dalyan'a bağlı.
Is that single or is it a movie?
Uh, this uh, move, uh, you can, huh?
So, go ahead. Yeah.
Ah, ne haber? Evet, e, Kaunos'un keçisi bu. Kaunos'un keçisi e, geldi, bizi karşıladı. Çok güzel. Burada kalbi var. Bak kalbini göster. Gördün mü? Kalbi var. Çok güzel bir kalbi var. Gördün mü? Kaunos Antik Kent Tapınaktayım şu anda. Kaunos'un da yattığı yer mezarlık. Buralarda bir yerde, bu ortada.
Yaklaşık üç buçuk metre falan altında diyor. Belki şunun altında olabilir. Birinci yüzyıl, ikinci yüzyılda kurulmuş antik kent. Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal buralarda falan burada yatabilir. Kaunos, Tanrı Kaunos. Sütunlarla bir gemi şeklinde dizayn edilmiş burası. Gördüğünüz gibi bu tapınak arkadaşlar sütunlarla gemi şeklinde dizayn edilmiş. Gördüğünüz gibi harika bir dizayn, tasarım. İkinci yüzyıl tarihine göre gerçekten çok iyi edilmiş. Bu sütunlar gördüğünüz gibi burada da büyük bir ihtimal e, evler, odalar, bir yaşantı varmış burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kaunos Antik Kenti dolaşmaya devam ediyorum. Taş mezarlığı. Harika bir yer. Açık hava müze, çok güzel bir yer. Doğanın içinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Müthiş, müthiş. Şu anda Ekim'in yirmi sekiz. Gerçekten buralarda şu anda güzel zaman. Çok güzel, ne sıcak ne soğuk, tam zamanı. Müthiş. Buradan böyle bir merdiven yapmışlar. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Arkamda gördüğünüz dağ, dağın tepesinde kaleyi kurmuşlar.
Müthiş güzel bir yer. Evet, antik kentin amfitiyatrosu burası arkadaşlar. Ne kadar güzel yapmışlar. Bakar mısınız? Müthiş bir yer. Çok güzel yapmışlar. Üçüncü yüzyılda yapmışlar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kaunos, Kral Kaunos. Kaunos Antik Tiyatro. Nereden yürüyeyim? Biraz yukarılara falan çıkmak istiyorum ama gerçekten kolay değil. Şuradan gideyim. Buradan tepeye çıkayım bakayım. Evet. Şöyle. Aynen. Evet, antik tiyatro. Müthiş bir yer. Güzel korunuyor. Nasıl güzel yapmışlar bu taşları, nasıl oymuşlar yani bu kadar. Taş nereden geldi? Güzel bir işçilik yapmışlar eskiden. Harika bir amfiteyatro antik kentte. Mükemmel. Bayıldım buraya. Çok güzel dizayn etmişler. Arkamda gördüğünüz kale. Güzel, küçük, şirin bir yer. Buraları gezmediyseniz mutlaka gelin görün arkadaşlar. Ee, memleketimizin her yeri çok güzel. Bakılırsa müthiş, korunursa daha doğrusu gerçekten güzel yerler. Gelip görülmesi gereken yerler. Ben şu anda zor bir yolda aşağı ineceğim. Aşağı inip şuradan böyle gideceğim. Bakalım, zor bir e, parkur beni bekliyor.
Geliyorum. Ha, arkadaşlar çağırıyor. Öyle gideyim. Kaunos Antik Kent tam amfiteyatronun ortasındayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Dönüyor. Çok güzel. Gördüğünüz bu arkamdaki arkadaşlar kim bilir kaç yüzyıllık zeytin. Çok güzel. Dolu zeytinler var. Zeytin ağacı gerçekten, bakar mısınız? Bayağı zeytin var. Dolu. Büyük bir ihtimal yerel insanlar gelip topluyor bu zeytinleri. Müthiş, müthiş. Gelin görün arkadaşlar.